Ben de yapıyorum bak.
Değerli Ütopya halkı, kardeşlerim, ağabeylerim, ablalarım. <coughs> ee, e, ne diyordum? Evet. iki bin altı yüzüncü Geleneksel Ütopya Olimpiyatlarına hepiniz hoş geldiniz. Olimpiyat demek birlik, kardeşlik, beraberlik demek. Ama bunun ötesinde yarışmak ve rekabet demek. Aynı Ütopya'da iyilerle kötülerin mücadelesi gibi.
İyiler adına Selena. Kötüler adına Hades.
Evet, yarışlar çeşitli kategorilerde olacak. İlk yarışma, gülle atma yarışması. Afrodit, gülleler lütfen.
Peki. Gülleler geldi. Geliyor, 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 geldi. Evet, işte bu sana gülle. İşte bu da sana gülle. Hadi fırlatın güle güle. Hadi bakalım.
İlk yarış başlasın. Önce Selena.
Şimdi de Hades.
<laughs> Sen buna gülle atmak mı diyorsun ya? Ben gülle nasıl atılırmış sana göstereceğim. <laughs> Tabii ki en büyük ben olacağım. Başka kim olacak? <laughs>
İlk yarışmanın galibi Hades.
Ya.
Olimpiyatlar daha bitmedi Hades.
Hadi hadi.
Galip taraf Selena.
Durum bir bir berabere.
Acemi şansıyla kazandı be.
Acemi atın çiftesi pek olurmuş Hades. Ee, tekmemi beğendin mi?
Evet, sıra geldi Ütopya Olimpiyatları üçüncü yarışmasına. Üçüncü yarışma şişme yarışması. Afrodit, yarışma kurallarını lütfen anlat.
Tamam, anlatayım. Şimdi yarışma şöyle. Ee, şişebildiğiniz kadar şişiyorsunuz. Tamam mı? Şişeceksiniz yani. Ee, en çok şişen yarışmanın galibi oluyor. Ama dikkat edin, patlamayın, tamam mı? Hadi şişin şimdi.
İlk olarak Selena. Şişebilirsin Selena. Öyle kal Selena. Sıra sende Hades. Sen de şişebilirsin.
<laughs> Şiştin mi hadi? <laughs> Espri. <laughs>
<laughs> Sihirsiz anca buraya kadar. <laughs> Bak şimdi bak izle. Ne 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 ne. <laughs>
Evet. Halter yarışmasının galibi Hades.
Benim gücümle kimse baş edemez.
Değerli yarışmacılarımız Selena ve Hades şu anda berabere durumdalar. Şimdi sıra geldi Ütopya Olimpiyatları şampiyonluğunu belirleyecek olan son yarışmaya. Sihir yarışması. Afrodit, konuyu açıkla.
Tamam, anlatayım. Bu aslında e, sihir gücünüzü kullanmanızla ilgili bir yarışma. Bundan önce yaptığımız yarışmalarda ne yaptınız? Bedensel gücünüzü ve fiziksel yeteneğinizi kullandınız. Değil mi? Heh. Şimdiki yarışma ise bu e, sihir gücünüzü ne yaratıcılıkla kullanacağınızla ilgili olacak. Anladınız mı? Hadi bakayım, göreyim sizi. Hadi.
<laughs> Gerçi bu sarışına karşı haksız bir rekabet olacak. <laughs> Çünkü nasıl olsa ben kazanacağım ama bu yarış sonuçta kazanacağız.
Sen kendini şimdiden şampiyon zannediyorsun galiba Hades. Daha hiçbir şey bitmedi.
Tamam tamam, hadi yarışma başlasın.
Bu işlenmemiş ham bir sihir. İlk önce sen Hades. Bakalım bu işlenmemiş sihirle ne yapacaksın?
Ne mi yapacağım? Tabii ki çok güçlü, çok büyük bir şey yapacağım. Bak.
O ne ya?
Şimdi sıra sende Selena.
İşte sihiri en yaratıcı şekilde kullanmak budur. Tebrikler Selena.
Bir dakika, bir dakika ya. Çiçekle böcekle sizi kandırıyor. Bunun neresi yaratıcı? Ben koskocaman dinozor yaptım be.
Aman Hades, dinozor yapmakla yılan yapmakla yaratıcılığın ne alakası var? Selena olimpiyatların şampiyonu.
Yüce Onos, yaşlanıyorsunuz. Çiçekle böcekle kandırıyor sizi ya.
Afrodit, ödül basamağını hazırlar mısın lütfen?
Tamam Yüce Onos, hazırlıyorum.
Tebrikler Selena. Ütopya Olimpiyatları şampiyonu ol.
Alkışlasana da siz de be.